Onur Sarıhan, buranın sahibi.
Randevunuz var mıydı? Kim diyelim?
Yok. Ay yine randevu. <laughs> Randevumuz yok ama kendisiyle çok önemli bir konuda görüşmemiz lazım.
Randevunuz yoksa görüşemezsiniz hanımefendi.
Ben görüşebilirim. Songül Hanım deyin siz ona. Songül Yenilmez.
Songül Yenilmez.
Kendisi için bir şey ifade etmeyecek ama mutlaka görüşmemiz gereken bir konu var. Kaçıncı katta kendisi?
Hanımefendi.
Ben hanımefendi falan yok.
Ne olursun yapma bak.
Onur Sarıhan.
Ya, kusura bakmayın lütfen.
Onur Sarıhan'la görüş. Ben bu onunla görüşmeden şuradan şuraya gitmiyorum ya.
Anneciğim. Anne ama. Kusura bakmayın lütfen. Anne rezil.
Bağırma bir kere rezil etme beni. Tamam mı? Hadi. Onur Sarıhan.
Anneciğim, Lütfen yapma anne, ben halledeceğim.
Hanımefendi lütfen sakin olur musunuz?
Niye hallediyorsun?
Sorunuzu bu şekilde halledemezsiniz.
Hadi oradan.
Hadi lütfen.
Nerede bu? Rezil olacağız, sus be. Aa, Onur Sarıhan.
Hanımefendi.
Anne ya.
Onur Sarıhan'ı görmeden hiç şuradan şuraya gitmem.
Ne yapıyorsun?
Onur Sarıhan.
Anne rezil olduk.
Ne oluyor burada?
Onur Bey, bu bayanlar sizinle görüşmek istiyorlar fakat beni dinlemeden...
O meşhur Onur sen misin?
Evet benim. Siz kimsiniz hanımefendi?
Ben Lale'nin annesi.
Lale?
Merhaba.
Lale'nin sana söyleyeceği çok önemli bir şey var. Değil mi Lale?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Buyurun odama geçelim.
En doğru yer.
Anne. Lütfen yalnız konuşabilir miyim?
Becerebilecek misin?
Evet.
İnşallah. Tabii tatlım.
Evet. Seni dinliyorum. Neymiş bakalım bu kadar önemli konu? Konuşmayacak mısın?
Ben hamileyim.
Hamile misin?
Evet.
Sen bana bir şey yaptın ve ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Sen yemin ediyorum bana bir şey yaptın. Söyle çabuk.
Peki çocuk benden mi, emin misin?
Tabii ki eminim. Yani başka bir ihtimal olamaz. Çünkü ben senden sonra hiç kimseyle görüşmedim bile.
Tamam. Madem öyle diyorsan.
Hanımefendi, ne yapıyorsunuz? Bakın sizi bir daha uyarmayacağım. Lütfen ya içeri girin ya da gidin.
Kızım gireceğim. Tamam ama ne konuşulduğunu bilmeden nasıl dalayım? Önüne bak.
Hanımefendi, lütfen bu yaptığınız...
Ayıp ayıp.
Benim için de tam bir sürpriz oldu. Yani kötü bir sürpriz. Ama sen aramızda hiçbir şey geçmediğini söylemiştin.
Zaten o geceyle ilgili her şey bir muamma. Tabii senin ben asla alkol almam demen dışında. Neyse, olan oldu. Daha fazla konuşup can sıkmaya gerek yok. Ben de üzerime ne görev düşüyorsa yapmaya hazırım.
Gerçekten mi?
Hı hı, gerçekten. Hatta hemen bir doktor ayarlayıp gereken neyse yapalım.
Yani ne gerekiyorsa yapalım derken?
Ne gerekiyorsa yapalım derken çocuğu aldırmandan bahsediyorum. Doğurmayı düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Bebek üç aylık.
Hı. Yani
Yani bunun için biraz geç kaldık biz.
geç kaldık. Ya da sen bilerek zaman geçmesini bekledin.
Anlamadım.
Bunu da anlamayacak bir şey yok. Söylediklerim gayet açık ve net. Sen beni aptal mı sandın ya? Ha? Onca zaman hamile olduğunu anlamadın.
Bak, ben böyle bir şeye ihtimal vermediğim için bunu düşünemedim.
Düşünemedin. Böyle bir şey ihtimal düşünemedin tabii. Bahanesi de hazır ya hemen. Güzel. Senin amacın ne? Hı? Benden para koparmaya falan mı çalışıyorsun?
Allah! Sen ne diyorsun be sen?
Aa, anne.
Sen ne yapıyorsun sen?
Anne.
Ne para koparmak be, sen karışma lütfen. Önce kızımı kandırdın, hamile bıraktın. Bir de hakaret mi ediyorsun?
Sizin kızınız kandırılacak yaşta mı hanımefendi? Bir sakin olun. Ben hiç kimseyi kandırmadım lütfen.
Şimdi Onur bizi karşısında görünce çok şaşıracak. <laughs>
Yani bence boşuna geldik. Onur işlerini bırakıp bizimle beyaz eşya bakmaya gelmez. Ayrıca haksız sayılmaz. Hani böyle cümbür cemaat alışverişe çıkmamız bence çok saçma.
Nesi saçma kızım?
Ee, şey, öyle söylemek istemedi. Ee, İsmet teyzeciğim yani e, siz yorulmayın diye söyledi.
Ay düşünceli gelinim benim bir tanem.
Anneciğim.
Ah canım.
Ben şunu bunu anlamam. Evleneceksin kızımla.
Siz ne diyorsunuz, ne evlenmesi? Ben zaten yakın zamanda evleniyorum. Nişanlıyım.
Gönlünü eğlerken iyi. Yok öyle.
Kızım bu ses ne? Kim var içeride, ne oluyor?
İsmet Hanım, ben de tam anlayamadım. Bir bakın isterseniz.
Ben de bir bakayım. Ee, Şebnemciğim siz burada biraz istirahat etseniz.
E, tabii tabii. Geçin siz.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun anneciğim.
Onur?
Anne.
Ne oluyor? Bir sorun mu var oğlum?
Yok babaanneciğim.
Aha, teyzeciğim öpeyim elinizi. Biz büyüklerimize, örfümüze, anneannemize bağlıyız.
Pardon da siz kimsiniz?
Ben Songül, Lale'nin annesiyim. Siz?
Ben de Onur'un annesiyim, Yıldız.
Memnun oldum. Ve ayrıca ben doğacak torununuzun anneannesiyim.
Torun mu?
Yani şimdi sizin kızınız benim torunumdan hamile mi?
Hı hı.
Onur? Aman Allah'ım. Yani şimdi ben torunumun çocuğunu göreceğim öyle mi? Şükürler olsun. Şükürler olsun Rabbim. Şükürler olsun.
Ay anne siz ne diyorsunuz Allah aşkına? Ay bana bir şey yok.
Anne hadi gidelim artık, yürü.
Gidiyoruz yavrum. Yalnız bir dakika. Kızım üç aylık hamile. Tamam mı? Böyle karnı burnunda nikah olsun istemeyiz. Çünkü bizim ailemiz geniş, çevremiz geniş.
Belli belli.
Ne demek belli? Neyi ima ediyorsunuz siz?
Şunu ima ediyorum hanımefendi. Örf adet diyorsunuz da oğlum kızınızla zorla birlikte olmadı ya. Ayrıca üç ay beklemenize de bir anlam veremedim. Amaç belli, kızınızı oğluma yamamak.
Yıldız?
Ne yamaması be? Siz benim kızımı ne sanıyorsunuz?
Hanımefendi, öyle demek istemedi.
Aynen öyle demek istedim anne. Aynen öyle demek istedin. Çocuğun oğlumdan olduğu nereden belli?
Ben Bu çocuğun oğlunuzdan olduğunu ispat etmek için her şeye razıyım. Ne gerekiyorsa yapılsın.
D N A testi talep ediyoruz.
Hı?
D N A.
Ne ne? D N A anne ondan mı değil mi diye.
Varız. O ne bilmiyorum ama varız. Yaptıralım. Yaptıralım, gerçek ortaya çıksın.
Yarın sabah saat sekizde hastanede buluşuyoruz öyleyse. Tabii gerçekler ortaya çıkacak diye gelmekten vazgeçmezsiniz.
Siz vazgeçmeyin de.
<laughs> Pardon da bizim yerimiz yurdumuz belli.
Ha, biz de ağaç kabuğunda yaşamadık hanımefendi. Vallahi çok üzüyor sizi. Yazık. Hadi gidelim.
Anne. Bu tipler ne ya böyle? Onur'un bu tiplerle ne işi olabilir ki?
Ay ne bileyim kızım, ben de anlamadım.
Ay inşallah akrabası falan değildir de böyle tiplerle uğraşmayız.
Yok artık daha neler.
Ne var ya? Ne var? Sakın anne deme bana.
Ben bu kızı nereden tanıyorum ya?
Ay bu da mı gelecekti bizim başımıza? Bu da mı gelecekti Allah? Ay ben Pelin Su'yla Şebnem'i unuttum ayol. Dışarıda bizi bekliyorlar.
Anne onların ne işi var burada?
İşte eşya bakmaya çıkmıştık. Sana da sürpriz yapalım dedik ama sana sürprizin en büyüğünü yapıyorlarmış. Biz de üstüne geldik işte. Anneciğim ama. Gelin hayatım gelin.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk. Onur hayatım, senin odandan çıkanlar kimdi?
Onlar.
Onlar e, şoförü var ya Onur'un, Samet. Onun akrabaları iş istemeye gelmişler.
Neden bağırıyorlardı ki?
Kadın biraz çatlakmış. Gidip gidip geliyormuş haklı.
Senden iş istemeye cesaret etmelerinden belli. Hani sanki senin hiç işin gücün yokmuş gibi. Bir de onlarla mı uğraşacaksın yani?
Kızım, aslında o gelenler var ya on...
Ay ne kadar vakit kaybettik öyle değil mi anneciğim? Keşke buraya uğramasaydık. Onur'un işi başından aşkınmış. Fikret de aradı. Akşama misafirler gelecekmiş. Hayatım ne yapalım? Acaba bu alışverişimizi başka bir zamana mı ertelesek?
Olur canım olur. Sen nasıl istersen. Ne zaman yapalım mesela? E, yarın sabah.
Olur, olur. Ama önce sabahleyin hastaneye gideriz, sonra.
Babaanneciğim, sizin bir şeyiniz mi var? Hastane falan, hasta mısınız?
İyiyim kızım, turp gibiyim maşallah. Bizim ailede kadınlar yüz yaşını devirmeden ölmezler. Onun için sen bekleme kızım, oldu mu?
Ay Allah göstermesin, o nasıl söz? E, hadi biz çıkalım. Haberleşiriz.
Tamam canım.
Görüşürüz anneciğim. Görüşürüz babaanneciğim. Hayatım.
Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz, görüşürüz.
Test sonucunu alıp emin olmadan ne Pelin Su'ya ne babana hiç kimseye bir şey söylemek yok. Tamam mı Onurcuğum? Anneciğim, sizden de bunu rica ediyorum. Lütfen. Boşa telaşa verip kimseyi üzmeyelim, olur mu?
Tamam.
Anne kız.
Ha.
Şimdi siz bugün test sonuçlarını almak için hastaneye gideceksiniz ya.
Ha bu yine bir şey bulacak.
Anne, ay ya çocuğun babası Onur Sarıhan çıkmazsa? Ha?
Ay yok artık. Ay sen artık iyice delirdin kızım. Ne oldu sana böyle? Komplo teorileri kurup duruyorsun.
Abla, harbi saçmaladın ha. Hem başka kimden olacak ki? Ablamın yalan söyleyecek hali yok değil mi anne?
Ay ne bileyim ben be. İnsan her ihtimali düşünüyor. Hani böyle biletine piyango çıkar da defalarca bakarsın ya. Ha? Ben hala inanamıyorum yani. Ha şans bizim yüzümüze bu kadar gülebilir mi ya? Bunca yıllık aile hayatımızda yüzümüze gülmemiş talih birden kahkaha atıyor. Ha sizce de bu normal mi?
Başardın. Lokmaları böyle boğazıma dizmeye başardın kızım. Aferin sana.
Ay ben de dağıldım şimdi. Ya boşuna mı işi bıraktım ben ya?
Ne?
Ne? Ne yaptın sen?
Evet anne, işi bıraktım. Ablam koskoca Sarıhan ailesine gelin giderken ben üç kuruşa talip mi edeceğim?
Kızım ne yapıyorsun sen? Aklını mı yitirdin Allah aşkına? Bir tane bu evimiz kaldı. Üç tane kredimiz var ödenecek.
Ya evet, aslında evlenene kadar bekleseydim iyiydi ama. Ya abla bütün motivasyonumu bozdun ha. Boşuna mı hayal kurdum ben?
Ha, böyle hayal kurup o kadar yükselmeyin, burnunuzun üstüne düşersiniz. Bu işin sonunda rezil olmak da var. Başardın. Ben gideyim bir konuşayım şu kızla.
Ne dedim ben ya şimdi?
Hiç değilse.
Aç, aç.
Ay prenses. Nasıl iyi uyudun mu? Bak annen sana kahvaltılar getirdi.
Ay anne ne zahmet ettin.
Ay kendi ellerimle yaptım. Hadi afiyetle ye bakalım. Ay şöyle ben de öyle oturayım yanına. Şöyle. <laughs> Ye ye bak o çok güzel. Hah.
Hı, çok acıkmışım.
Bak sana ne diyeceğim. Böyle e, senin benden böyle senin e, Benden gizlediğin bir şey var mı? Hani söylemeye çekindiğin falan. <laughs> Gerçi <laughs> söyleyemediğin de bir şey kalmadı değil mi?
Yok anne, nereden çıktı?
Hani sonucu alacağız ya bugün. Herhangi bir şüphen yok değil mi?
Yok anne, eminim.
Yani mesela Onur Sarıhan çok zengin diye onun adını vermiş olabilirsin. Hani ben daha az sinirlenirim diye ki böyle düşünmekte haklısın. Yani ipsiz sapsız biri olsaydı çok daha fazla öf- öfkelenirdim.
Yok anne, hiç öyle bir şey aklıma bile gelmedi.
Ay safsın sen. Ay sen iyisin, iyi niyetlisin kızım. Oh, oh hadi. Ye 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 ye. Ye de çıkalım bakalım.
Günaydın oğlum.
Günaydın anne.
Kahvaltıya bekledik, gelmedin.
Hiçbir şey yemek istemiyor canım.
Ah yavrum. Gerildin tabii.
Hem de nasıl?
Ben de bütün gece uyuyamadım. Yani babana kesinleşmeden anlatmamamız çok iyi oldu ama bu sefer onunla konuşamayınca ben şiştim. Neyse, bugün her şey açıklığa kavuşacak. Ben çocuğun senden olmadığına eminim Onurcuğum. Para koparmak için ailemize komplo düzenlediler. Hele o anası yok mu o anası?
Ben de öyle umuyorum anne ama...
Neyse.
Gidip şu babalık testini bir alalım da.
Ben hazırım oğlum. Ha bu arada babaannen de gelmek istedi. Belli güvenmiyor bize. Nereden geldik de o gün haberi oldu ben anlamıyorum ki, neyse yani.
Ben de hazırım anne.
Hadi gidelim.
Anne, bak ben seni baştan uyarıyorum. Yani sonuçlar çıktıktan sonra öyle garip garip hareketler, öyle göbek atmalar falan sakın.
Ay Allah'ım yarabbim. Aşk olsun. Ayol ne münasebet.
Neyse anne, ben söyleyeyim de.
Olacak şey mi? Ama o yer elması kılıklı kadına söyleyeceğim iki çift lafım olacak. Onu konuşacağım. O çünkü çok asildim ben o hastanede, çok.
Tabii. Anne bak, onların bir suçu yok. Sonuçta beklemedikleri bir şeydi.
Sen ne diyorsun ya? Ben bekliyordum yani değil mi? Ben zaten diyordum ki ya bu çocuk doğduğun andan itibaren ay diyordum bir böyle nikahsız bir çocuk yapsın inşallah diyordum.
Tamam anne tamam. Nasıl istiyorsan öyle yap. Nasıl olsa bir daha suratını falan görmeyeceğim onun.
Kızım ne diyorsun sen? Ne demek yüzünü görmeyeceğim? Ay anne önüne baksana yoldan çıkıyorsun. Ay anne ya. Ay, ay.
Oh, bak, bırak bunları. Sen evleneceksin kızım. Mecbursun işte o kadar.
Evlenmeyeceğim anne.
Evleneceksin.
Evlenmeyeceğim işte.
Benim sesimi taklit etme, evleneceksin sen.
Evlenmeyeceğim anne.
İyi. Sürün kızım. Anan gibi böyle sürün, evlenme.
Şu D N A testinden sonra kurtulacağız inşallah. Kadın dibin dibi, dibin dibi.
Doktor bey sonuçları açıklamak için birazdan buraya gelecek.
Teşekkürler.
Çok beklemesek bari. Bir an önce sonucu alsak da normal hayatımıza geri dönsek. Fazlasıyla gündemi meşgul etti bu hamilelik konusu.
Lale, bu hamilelik konusu bir altı ay daha gündemi meşgul edecek maalesef.
Anne.
Kendi adınıza konuşun. Sonuç açıklandıktan sonra konunun bizimle hiçbir alakası kalmayacağı için.
Ne yapayım şimdi? Emin misiniz?
Eminim. Evet.
Ah, manyak kadın.
Merhabalar, hoş geldiniz. Babalık testinizin sonuçları çıktı. Evet Onur Bey, yüzde doksan dokuz nokta dokuz olasılıkla bebek size ait. Babası sizsiniz.
Verdin.
Doktor Bey teşekkürler.
Titreme
İyi günler.
Ee, Dünür. <laughs> Hani yamamaya çalışıyordum kızımı oğlunsa? Bak şimdi, bak elbise bir anda kendini gösterdi. Görüyor musun Lale? Mosmor olunca surat mor beyaz falan.
Anne yapma.
Açtı. Tamam yapmıyorum. E, neyse, ortada herhangi bir şüphe kalmadığına göre... Ne yapıyoruz şimdi?
Yapılacak şey belli. En yakın zamanda evlenecekler.
Ne?
Güzel. <laughs> Ay. Ee, oldu o zaman. Biz sizi daha fazla tutmayalım. Siz gündeminizi konuşun, biz sizi meşgul etmeyelim. <laughs> Bu da içime doğmuş gibi Lale'nin telefonu. Halledince durumu Lale'yi ararsınız. Size üç tane buz gibi su söylüyorum şimdi. Hadi hoşça kalın.
Anneciğim, e, az önce e, olay çıkarmasınlar diye yani onların yanında öyle dediniz değil mi yani? Hani...
Yo. Evlenmeleri konusunda ben gayet ciddiyim.
Ne evlenmesi, ne diyorsunuz siz babaanne?
Evet anne, ne diyorsunuz, ne evlenmesi?
Ortada bir çocuk var. Kendi kanımızdan, kendi canımızdan. Çocuğa da anasına da sahip çıkmayıp ne yapacaksınız? Siz Ahmetciğimin kemiklerini mi sızlatmaya çalışıyorsunuz? Bu nikah en kısa zamanda kıyılacak. İşte bu kadar.
Babaanneciğim, çocuğun sorumluluğunu üzerime tabii ki alacağım. Ama sırf bu yüzden istemediğim bir kadınla evlenemem. Yani bari böyle hayati bir kararı kendim vereyim. Lütfen.
Ben söyleyeceğimi söyledim Onur.
Onur koş. Koş Onur.
Samet! Bana bir taksi çevir.
Babaanne siz bizimle gelmiyor musunuz?
Hayır.
Aa olur mu öyle şey efendim? Gideceğiniz yere kadar bıraksaydık.
Dediğimi yapsak.
Yapayım. Taksi!
Babaanneciğim niye taksi çağırıyorsunuz?
Ben sana ne dedim Samet?
Peki efendim.
Anneciğim lütfen bu şekilde gitmeyin anneciğim. Onur'un amacı sizi kırmak değil de anneciğim ne yapıyorsunuz?
Babaanneciğim.
Anne.
Anne ben yanlış bir şey mi söyledim? Ne olacak şimdi?
Bulacağız bir yolunu oğlum, bulacağız. Merak etme sen. Ben bir babanla konuşayım da. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu benim.
Efendim buyurun böyle geçelim.
Gidelim. Onurcuğum. Buyurun. Sinirlerim çok bozuldu.
Ay kız nerede kaldılar bunlar ya?
Ay ne yaptılar acaba? Çatlayacağım meraktan ya. Şimdi almışlardır test sonucunu zaten. Acaba annem evlenmeye ikna edebilecek mi ya?
Ay herhalde kız annemi tanımıyor musun? <laughs> Ay çoktan nikah bile kıymıştır ha. <laughs> Kalk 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 gel gel kalk.
Allah ne oldu? Anne, annem ne oldu? Ay ne olsun ki? Kapı gibi belgemiz var, soktuk gözlerine. Evlenecekler bu kadar, ne sanıyordunuz?
Yani anne gerçekten mi?
Annem benim ya. Şimdi benim eniştem Onur Sarıhan mı olacak?
Allah!
Kim bilir bana ne kısmetler çıkar ya.
Vallahi benim. Ay vallahi benim de kurtuluşu boşamam farz oldu. Hem de böyle çatır çatır boşayacağım ha.
Sen geç bile kaldın yavrum. Sakın bu durumu kocana bahsetme, tamam mı? Yapışır.
Ay annem sen hiç merak etme. Hı, ben de.
Ya ben tanımadığım adamla evlenmeyeceğim.
Ya sen ne diyorsun yavrum? Ne demek evlenmeyeceğim, evlenmeyeceğim? Ayol çocuk yapıyorsun ondan. Başka yolun yok. Evleneceksin.
Ablacığım bak annem haklı, sen de haklısın ama bir çocuk var ortada.
Abla, başına talih kuşu kondu farkında mısın? Kuşun adı da Onur Sarıhan. Daha ne istiyorsun?
Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz ya?
Ya salak bu kız ha. Hakikaten salak. Ya şu krizi ne kadar güzel yönetmeye çalışıyorum ya. Ne kadar becerikliyim. Yani başka bir anne olsa neler yapar?
Ay anne vallahi öyle yatsın kalksın sana dua etsin.
Aynen.
Yani anneciğim vallahi gerçekten çok haklısın yani ha. Hani ben bir düşünüyorum. Yani var ya Gülşah büyüse, böyle bir şey yapsa, başında koca olmasa, bir de hamile kalsa... Ay vallahi yemin ediyorum saçını başını yolarım onun ha.
Sen ne diyorsun kız? Delirdiniz mi siz Allah aşkına? Vallahi iş güç hak getir ha. Sanki beş yerde dükkanımız var, onun parasını yiyoruz.
Annem o gün nerede gelecek? Güzel annem benim. Hiç merak etme sen.
Sen nasıl böyle havaya girdin ya?
Ay annem sen de havaya girsen iyi olur. Ay koskoca Sarıhanoğullarına gelin veriyorsun gelin. Kalk kız kalk.
Kız ne yapıyorsunuz siz? Dansözler! Git kardeşinle ilgilen. Yürü.
Ta tamam anne gidiyoruz.
Koşun.
Tamam, tamam, tamam anne.
Bunlar eller deliye hasret, ben akıllıya. Allah'ım yarabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.